Bir hayalim var. Bir hayalim var. Bütün vatandaşlarımızın ay yıldızlı bayrağın altında şerefle yaşadığı bir Türkiye hayal ediyorum. Bir hayalim var. Başını örtenle açanın aynı üniversitede yasaksız, kavgasız, kardeşçe yaşadığı bir ülke hayal ediyorum. Bir, bir hayalim var. Bir hayalim var. Kürt, Türkmen, Alevi, Sünni ayrımı olmadan, zengin, fakir, yoksul ayrıcalığı görülmeden, imtiyazsız, sınıfsız, kaynaşmış bir Türkiye istiyorum. Kısacası Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar kaynaşmış güçlü bir Türk dünyası hayal ediyorum. Hayal ediyorum. Hayal ediyorum. Brüksel yollarında ömrünü tüketen değil, I M F kapılarında sürünen değil, Avrupa'nın önünde diz çöktürülmüş bir Türkiye değil, Türk dünyasıyla buluşmuş, Türk İslam dünyasına önderlik yapan büyük bir Türkiye hayal ediyorum. Evet, değerli dostlarım, can arkadaşlarım, böylesi bir hayalin peşinde yorulmaya, koşmaya, çalışmaya var mısınız? Sizi yıllarca küresel emperyalist sermayenin uşaklığına mahkum etmek isteyen güçlere karşı ben Türk'üm, Türk esir olmaz. Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz. Ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz diyor musunuz? Diyecek misiniz?
Evet, size soruyorum. Korkaklık yok, döneklik yok, uyuşukluk yok, teslimiyet yok. Millet var, biz varız. Biz varsak millet var diyecek misiniz? Var mısınız bir kere? Evet, değerli arkadaşlarım, ben on sekiz yaşında bir gencin heyecanıyla söylüyorum. Şarkışla'nın lisesinde, Şarkışla'nın lisesinde Genç Ülkücüler Teşkilatı'na girdiğim o ilk gündeki ülkücü heyecanımla, Alperen ruhumla bir kere daha söylüyorum. Evet, adım, adım Muhsin Yazıcıoğlu. Bende ve arkadaşlarımda döneklik olmaz. Biz inandığımızı yaptık, inandığımızı yapmaya devam ediyoruz.